Gelsene yanıma.
Yine ne yapabilirim? Geleyim de kardeşim.
Ay ben
Gemiden sıkıyordu.
Pencerede bu arada. Hadi
Birini vurdum, baygın içeride. Baygın içeri saldır. Saldır içeri. Helal. Bomba attı, bomba attı. Girişe bomba attı.
Tut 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 tut.
tamam ben alayım onu.
Bir baydım, bir baydım.
No.
Marked a location.
Bakın buraya.
Gel buraya, gel buraya.
Tut beni.
Sen tut onu.
Rush atacaklar sen al.
Helal. Gel, geldi, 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 geldi.
Geldi mi kilin?
Sanız oynayın oraya. Sağdan geldi ya. Öldük ki.
Marked a location.
Şeyim yok. Aşağıdan geldi.
Marked a location.
Bir de uçan halımız var tepemizde.
Kalkmıştım lan. Tut lan. Tut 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 tut. Bomba geldi.
Bak,
Daha yeni geldim.
içeri bak.
Help!
Bırak.
Adam beni de baydı.
Thank you.
Yok onun. Helal.
İmparator.
Bir dakika.
Direkt
Kanka kitten önce bizi kaldır.
Bir dakika.
Kanka kitten önce bizi kaldır.
Bir dakika, arka sıkıyor.
Kanka arka sıkıyor kanka.
Üçünü de aldım bunların.
Thank you.
Dağda mı baygın?
Aynen kanka dağda baygın var.
Aynen.
Gel benimle.
Baydım orayı.
Helal helal.
Helal.
O uçanı baydım sonunda ya.
Gel benimle aşağı doğru gel. Aşağı doğru gel.
Helal. Ben de.
Sol nereden sıktı lan bana?
Halı koruyor adamı ya.
Kanka sol var ya. Bu çok kötü oldu işte. Ne güzel alana giriyorduk.
Kanka tepeden aş. Info at sola.
Göremedim ki. Aa, halı varmış bende. Ama halıyla nasıl gireceğiz?
Gir hemen.
Hala göremedim o adamı.
Gördüm.
Şu tepede galiba adamlar.
Marked a location.
Evet.
Bir saniye. Çok az lan canı. Canı çok az. Sık buraya.
Ee,
Sık buraya doğru.
Beni bitirdi. Helal. Onu başkası vurdu. Önünde taşta bir yerde olabilir. Yakın değildi o. Yakın değildi. Ağaçta bir yerde olabilir. Ya da taşta. Aynen. Sana atacağım diye başına kelime koymuyorsun.
I need a weapon.
Bu ne yaptı?
Dümenden bir UMP buldum. M4 buldum.
Var önümde.
Şurada adam var. Şurada şurada.
Marked a location.
Oyun çok kötü donuyor. Oğlum oyun niye donuyor böyle?
O adama o kadar hasar verdim ki haddi hesabı yok. Tamam, o adam vurdum.
Senin orada adam.
Oğlum ne oluyor bu oyuna ya?
O adam vurdum. Sana sıkana vurdum. Sana sıkana vurdum. Şu altımıza. Ben de diyorum burada ayak sesi var. Vektörüm var ya. Böyle hakikaten şeysi var ya.
Tam yanımda ayak sesi var bu arada. Görüyorsan alır.
Aldım aldım.